Kendinizi emin ellere teslim edip yeniden yaratılmak mı istiyorsunuz? Taze, ferah ve güzel hissetmek istiyorsanız kendinizi, şimdi çok özel bir yere gidiyoruz ve işi uzmanından öğreniyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Siirt merkezden sektörün lider firması Beauty Life Güzellik, Estetik ve Saç Ekim Merkezi'ndeyiz. Yanımızda firmamızın kurucusu hanımefendi Esra Gülaçar bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Esra Hanım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Esra Hanım, şimdi ihtiyacınıza göre profesyonel çözümler için bizi arayın, bize gelin sloganlarımızla yola çıktık. Şimdi Beauty Life Güzellik, Estetik ve Saç Ekim Merkezi'nin hizmetlerini anlatacağız. Ama önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına ben sormak istiyorum. Esra Gülaçar kimdir?
Esra Gülaçar, 22.06.1988 doğumlu.
Evet.
8 senelik bir evliliğim var.
Evet.
Bir çocuk annesiyim.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. 7 seneden beri bu sektörün içindeyim.
Gayet güzel.
Eğitimleriyle.
Evet. Şimdi tecrübeli bir insansınız. Eğitimlerini aldınız. Bu işin profesyonel hizmetini Siirt'te beylerle, hanımefendilerle buluşturmak adına yola çıktınız.
Evet.
Peki burayı konuşalım. Firmamızın kuruluş tarihi ne zaman? Burada ne tür hizmetler veriyorsunuz?
2015 yılının Eylül ayında kuruldu firmamız Siirt'te.
Evet.
Saç ekiminden tutun, PRP, lazer epilasyon, cilt bakımı, kimyasal peeling.
Evet. Evet.
Yani aklınıza gelebilecek güzellikle ilgili bütün her şeyi yapıyoruz.
Bütün çalışmaları burada gerçekleştirebiliyorsunuz.
Bütün çalışmalar evet gerçekleşiyor.
Peki şimdi hedefler tabii büyük. Bu doğrultuda kaliteli bir hizmeti buradaki vatandaşlara sunmak adına teknolojik aletler kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Bu anlamda da ilkleri başardınız bu bölgede.
Evet.
Kaç uzman kadroyla nelerimiz var? Hani ekipman olarak nasıl hizmetlerimiz var? Onları biraz açalım.
Tabii ki estetisyen anlamında 3 estetisyen çalıştırıyoruz burada.
Evet.
Estetisyenlerimizden ikisi bayan, sadece bayanlara yönelik çalışıyor. Bir tanesi de erkek, erkeklere yönelik çalışıyor. İstanbul'dan saç ekimi uzmanlarımız geliyor. Saç ekimlerimizi, PRP'lerimizi bu doktorlarımızla yapıyoruz.
Evet.
Diğer Yaptığımız işlemleri de işte kimyasal peeling, kavitasyon vesaire gene uzman diplomalı estetisyenlerimiz yapıyorlar.
Evet. Yani tecrübeli bir kere bir uzman kadronuz söz konusu anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Peki şimdi insanlar buraya geldiğinde hanımefendiler, beyefendiler vücutlarını, tenlerini size teslim ediyorlar.
Hı hı, evet.
Siz onları güzelleştirmek adına işlemler yapıyorsunuz. Bu anlamda neye önem verirsiniz, neye dikkat edersiniz?
Bir kere hijyen bizim için çok önemli. Eğitim de çok önemli bizim için. Eğitim ve hijyen olmazsa böyle bir işletmenin devam etmesi biraz imkansız oluyor.
Evet.
Bunlara dikkat ediyoruz. Cihazlarımızın kalitesine çok dikkat ediyoruz. Kreminden tutun cihazlara kadar hepsi yurt dışından ithal edilen ürünler.
Ya kullanan malzemelerimiz kaliteli zaten.
Aynen öyle.
Bilindik markalarla çalışıyorsunuz.
Aynen öyle, evet.
Evet. Bunlara önem veriyorsunuz.
Bunlara çok önem veriyoruz.
Peki şimdi hedefler dedik. Şu anda yeniyiz bölgede ama iyi gidiyoruz.
Evet.
Çalışmalarımız güzel. Vatandaşlarımız sizden memnunlar Siirt'te. Planlarınızda neler var bu işle ilgili?
Tabii ki büyümek, şubeleşmek isteriz.
Evet.
Tabii ki zaman alacak bu bizim için.
Tabii biraz bir süre alacak, zaman alacak.
Aynen öyle.
Bu önümüzü bir görmemiz lazım. Anladığım kadarıyla şubeleşmek en büyük planlarımızın içerisinde.
Evet. Evet.
Peki şimdi bu özellikle Siirt'ten mi konuklarınız sizi tercih ediyorlar? Yakın il ve ilçelerden gelen konuklarınız var mı buraya?
Hı hı. Evet var. Kurtalan, Tillo vesaire.
Evet.
Yani Siirt'in yakın ilçelerinden gelen tabii ki hastalarımız var.
Yakın ilçeleri. Farklı illerden de konuklarınız muhakkak vardır herhalde bu anlamda sizi tercih eden gelen konuklarınız.
Evet. Evet.
Peki şimdi şöyle bir şey yapalım. Epilasyon, manikür, pedikür değil mi?
Evet.
Kaş dizaynı, kalıcı oje, akne tedavisi, sirada, zayıflama, mezoterapi, kalıcı makyaj.
Evet. Hı hı. Evet.
Böyle bir grubumuz var ve peşinden saç ekimi, kaş ekimi, aynı zamanda sakal ekimi, botoks, dövme silme, dermoller değil mi? Derin kırışıklıklar, kimyasal çalışmalar yapabiliyorsunuz.
Peeling. Evet.
Peki, hizmetleriniz içerisinde yani çok önem verdiğiniz konular nedir diyeceğim. Çünkü birçok branşa hizmet ediyorsunuz. İnsanların vücudunda çeşitli uygulamalar yapıyorsunuz.
Hı hı.
Esra Hanım, buraya genelde tabii çeşitli hastalarınız çeşitli şikayetlerle geliyorlar. Farklı noktalarda istedikleri neticeleri alamıyorlar veya doktorların yönlendirmeleri de oluyordur.
Hı hı.
Bu anlamda en çok hangi talepler geliyor size?
Hı hı.
Doktorlara giden bazı hastaların derin kırışıklıkları olduğu zaman doktorlarımız tarafından buraya yönlendiriliyorlar. Dermaroller uygulamasıyla bu kırışıklıklardan kolayca kurtulmalarını sağlıyoruz. Ya da en ufağından bir yara izi diyelim.
Evet.
Yara izlerine estetik dışında herhangi bir işlem yapamıyor doktorlarımız.
Evet.
Gene doktor tavsiyesi üzerine burada karbon ya da roller işlemiyle rahatlıkla çözüm üretebiliyoruz.
Üretebiliyorsunuz. Gayet güzel. Peki. Toparlayacak olursak son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek firmamızın hizmetlerinden faydalanmış kişi veya kurumlara, Siirt'teki hanımefendilere, beyefendilere bir teşekkür mesajımızla birlikte son sözlerimizi alabilir miyiz?
Hı hı. Evet. Siirt halkına çok teşekkür ediyorum öncelikle. Bize güvenip bizi tercih ettikleri için.
Evet.
Kalitemizden ödün vermeden inşallah hep birlikte böyle güzel, mutlu çalışmalara imza atarız.
Çalışmalara. Evet. Peki. Esra Hanım, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı öncelikle size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Size bundan sonraki çalışma hayatınızda ekibinizle birlikte, eşiniz de yanınızda size destek oluyor.
<laughs> Evet.
Size başarılar diliyorum. Türkiye'ye, Siirt'e, bu bölgeye kattığınız bu güzel hizmetinizden dolayı ben sizi kutluyorum. İnşallah yeni hedeflerde buluşmak dileğiyle diyorum ben. Çok sağ olun.
İnşallah, çok teşekkürler.
Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Siirt merkezden sektörün lider firması Beauty Life Güzellik, Estetik ve Saç Ekim Merkezi'nden hanımefendi Esra Gülaçar'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.